Tarkan gelsin bu arada.
Tarkan'ın yeni şarkısını dinledin mi Seho?
Efendim peki. Şimdi Tarkan'la ilgili bir daha görelim.
Şarkısının ilgili ne düşünüyorsun? Yine oynak, güzel bir şarkı.
Onu soracağım zaten size. Şarkısıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hareketli. Sanki bir mesaj var ama ben o konulara çok girmek istemiyorum.
Hı hı.
Ama beğendim yani, nasıl diyeyim? Tarkan son zamanlarda hep aynı ritimde böyle hareketli, bereketli, Avrupa kafasında biraz daha oynamak isteyen pozitif bir adam yani. Ona göre bir şarkı.
Sence siyasi herhangi bir çağrışım yapıyor mu şarkısı?
Bence İsmail YK ne?
Hayır, şarkı şöyle geçecek, geçecek, geçecek.
İsmail YK ile Tarkan'ın açın, bölün, bizi buradan alın.
Bunlar da geçecek.
İsmail YK ile versenize yayına bizde. İsmail YK ile Tarkan'ın bu sabah bütün her yere düştü. Amcaoğlu çıktı Tarkan'la İsmail YK.
Ama
Ben şöyle düşünüyorum.
bazı şey böyle refleksler benziyor mu acaba?
Amcaoğluymuş. Benziyor mu şey olarak da?
Kesinlikle
Tarkan çok Avrupa'yı bir sanatçı ama.
Niye sakladılar acaba?
Avrupa'yı dememin sebebi yani
Niye sakladılar? Niye sakladılar? Bugüne kadar niye benziyorlar da biliyor musunuz?
tarzları bambaşka çünkü.
Ve
Biri biraz daha Almancı takıldı. Biri biraz daha dediğim gibi megastar.
bu konuyla ilgili Cengiz
Almanya büyüktür ve güçlüdür.
Semercioğlu açıklama yaptı.
Güzel zaten ama o kitleye hitap etmek istedi demek istedi.
Almanya'da ciddi bir hayran kitlesi olan bir şarkıcının bence ya herhalde bir şarkıcının başına gelebilecek en iyi şey bence budur diye düşünüyorum.
Kötü demedim ki ben. Ama bak beni yanlış anlaşılacak şekilde yansıtıyorsun.
İsmail YK'nı
Ben kötü demedim. Tarzları farklı dedim. Farklı demek kötü demek değil. Biri iyi biri kötü değil.
ben duymadım.
Bambaşka.
Bence ikisi de star. İsmail YK'nın çok büyük fanları var. Çok büyük celebrity fanları var.
Sen istersen bu tarafa geç, üçlü alsınlar bizi.
Konuştuğumuza göre bizden star.
Bu tarafa geç istersen, üçlü alsınlar
O
Yeliz
bizi.
konuda netiz.
gelmiyor mu?
Gelmiyorlar herhalde. Programı terk ettirdiniz onları, kaçırttınız.
Ben oradan kendimi göremiyorum. Kendimi izleyemiyorum.
Aşkım kaçırttınız demezsen, onlar kim ki yani kaçırttınız demezsen, Yeliz gayet dün bizimle iyi anlaşıyordu.
Oradan izleyeceksin şimdi.
Bugün anlamadım yani.
Evet. Gerçekten ayrıca benim mikrofonumu takmışlar. Bahar yazıyor.
İşte Bahar yazdığı için şimdi Sen o zaman Yeliz'in mikrofonunu tak.
Yine de özür dilerim. Ben çok hakaret ettim mi?
Ben konuk mikrofonu taktım.
Seyhan Hanım hakaret ettim mi? Onlara bir çiçek çikolata gönderebilirim.
Yok. Şu olayı bir anlatalım.
Ha.
İlk senden başlıyorum. Bunların kardeş olduğunu duyduktan sonra ne hissediyorsunuz?
<laughs> Kutumda büyük hissediyorum.
He?
<laughs> Öyle bir sordun ki şey aklıma kutu var mısın yok musun yarışması geldi. Kutumda büyük hissediyorum.
Hayır, yani bunların gerçekten birbirine kardeş olduklarını öğrenmen.
Kardeş değiller, kuzenler galiba değil mi?
Kuzenler, kuzenler.
Kesin bilgi mi?
Kesin bilgi.
Şimdi şöyle dediğim gibi.
Cengiz Semercioğlu açıklamış.
Ya Tarkan'da Tom Cruise havası var.
Ay Cengiz Semercioğlu bizimle ilgili de çok salladı. Ben o adamın gazeteciliğine hiç güvenmiyorum.
Aa yapma, ben hayranım.
Bize çok salladı ya durduk yere.
Sektördeki en sevdiğim adamlardan biri.
Hay bile demediğim, ismini duymadığım gazeteciler bizimle ilgili. Ha onlar zaten böyle falan. Ben sevmiyorum. Cihangir'de oturmayın kardeşim o zaman.
Nerede otursunlar?
Yani.
Cengiz ama Cihangir'de oturmuyor.
Hayır, açık fikirli takılıyorlar ya güya yani.
Nerede? Cengiz Semercioğlu evet doğruymuş. Cihangir'de oturuyormuş ama şu an Bebek'e taşınmış.
Aa, bebek lifestyle. Bebekler bebekte oturur Cengo.
Süper. Peki sen canım, ben artık buradan bunu yemek zorundayım. Şekerim, mekerim, aklım maklım gitti.
Ye hayatım güzel değil mi ama?
Bu arada ben de atıştırdım biraz beynim için.
Benim favorim.
Ben de bırakmadınız, yaktınız. Beni bile yaktığınızı düşünün yani. Evet. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bahar orayı okuma. Yorum.
Tarkan'ı çok seviyorum. Sadece sosyal medya kullanmayı bilmiyor. Ama klibinde de böyle ne mesaj vermek istiyorsa veriyor, onu söyleyeyim. Ama ben bu konulara çok girmek istemiyorum. Çok benim alanlarım değil. Ben kontrol edemediğim konularda yorum yapmayı sevmem. Ama Tarkan'ın kesinlikle bambaşka bir çizgisi var Türkiye'de. Bunu hepimiz kabul etmek zorundayız. Yani Serdar Ortaç'ı da severim mesela, Türkçe pop hani Little küçükken. Ne bileyim İsmail YK'nın da bir şarkısını biliyorum işte şap şup bilmem ne. Ama Tarkan bambaşkadır yani, megastardır. Onu biz teenage'ler olarak kabullendik.
Bence İsmail YK'nın Facebook şarkısı çok trendti.
Değil mi aşkım?
Bence yeni bir şarkı yapabilir Tinder diye.
Tinder diye.
Tinder, TikTok diye yapabilir.
Ben Tinder programını hiç sevmiyorum. Çok saçma Türkiye'de.
Yani İsmail YK her zaman çağı yakaladı.
Çok saçma kullanılıyor.
Her zaman halkı yakaladığını düşünüyorum. Tarkan kendini soyutlarken İsmail hep böyle şeydi yani. Örneğin Facebook vardı o zaman, Facebook diye şarkı yapıyordu. Şu anda TikTok popüler. Şu an TikTok için şarkılar yapıyor.
TikTok için değil şarkı. Ben sana şarkıyı biraz söyleyeyim mi? Geçecek, geçecek, geçecek.
Her şeylerde geçecek klibi de böyle birazcık toplum yani diyor ki biraz aslında ümit, umut vermek istemiş sanırım kendini kötü hisseden, trafikte kalan vesaire insanlara biraz böyle şey demek istemiş.
Sosyal.
Yani biz atlatacağız demek istemiş. Motivasyon tarzı bir şarkı olmuş değil mi?
Yani iktidara bir gönderme falan değil.
Hayır, çünkü yani bilmiyorum yani.
Ben de öyle algıladım. Ben de senin algıladığın gibi algıladım.
Ben dedim ki hani hepimize motivasyon. Bu işin iktidar muhalefeti yok ki. Hepimiz bir şekilde burada yaşıyoruz.
Toplumun her kesimine hitap eden bir şarkı.
Selebritisisi de insan, benzer olaylar yaşıyor. Ne bileyim manavı da insan, benzer olaylar yaşıyor. Yani aslında birbirimizden çok farklı değiliz. Dediğim gibi ülkenin ayağa kalkması siyasetçisi için de daha büyük bir güç. Orada yaşayan bizler için de daha büyük bir güç tabii ki ama ben Türkiye'nin geleceğinden inanılmaz umutluyum. Yani şu anki dönemi beğenmiyorum açıkçası.
Özellikle 2023'te.
Bir saniye. Not like sözümü kesme. Benim söylediğim şeyleri ben söyleyebilirim zaten.
Ama şimdi herkesle kavga edersen olmaz. Bir tane arkadaşın olmalı.
Ama şey unutuyorum sadece. Tamam sen konuş.
Birisiyle de ayağı anlaşmalısın yani masada. O da ben olmalıyım kardeşin olduğum için.
Hayır, bence sence anlaşmamalı.
Ay, desteklemeye çalışıyorum. 2023 yılında geçmişte imzalanan Lozan Barış Anlaşması 100 seneyi doldurup artık geçersiz olacağı için ya her şey gibi her şeyin bir ömrü var yani. Anlaşmaların da ömrü var ve bitiyor, gidiyor. Şimdi Türkiye farklı bir pozisyona gelecek. Ve şu anda bu gördüğümüz selebritiler, böyle Almanya'da yaşayan Tarkan gibi, Miami'de yaşayan Şeyma Subaşı gibi selebritiler o zaman Türkiye'de yaşamanın ne kadar değerli bir şey olduğunu anlayacaklar. Çünkü bütün dünya ülkeleri bu Türkiye ne acaba diyecek. Türkiye'nin popülerliği artacak.
Ben
Türkiye trendde bir olacak. Neden? Ekonomik olarak çok ilerleyecek.
helal olsun sana, aynılarını söylediğimde bana deli dediler.
Lozan Anlaşması bitti.
Hayır ben Bahar'a bunları söylemiştim zaten. Burada da kendim söylemek isterdim.
Evet, bunların hepsini ablamdan öğrendim.
Ama sağ olsun o da güzel söyledi.
Rol mü çaldım?
Yok yok rol çalmak değil. Zaten Bahar burada yani bu işin hakkını veren bir insan olduğunu düşünüyorum.
Ya biz evde ekonomi konuşuyoruz.
Ben Bahar'ın televizyoncu olabileceğine inanıyorum. Kendimin televizyoncu olduğuna inanmıyorum.
Olabileceği oldum zaten.
Farklı olmakla beraber evet teknolojik açıdan yani fütüristik insanlar benim söylediğimi anlıyorlar.
Bence hayır. Sen eğer 14'te burada ol. Marjinal her programda ama başka bir kafada olmalıyız.
Ya
Bir gün dünkü gibi hukukçu olmalısın.
ben ikizler burcuyum aşkım. Zaten benim moduma göre karakterim yani mesela arkadaşlarım diyor ki yani kaç tane ama bu karaktersizlik değil.
Ben de ondanım. Ben de her programda farklı bir karakter.
Bu birbirine yakın benzer moduma göre yani duygusal durumum değişince insan olarak davranış olarak burada da bir
Bu başka bir şeyden bahsediyorum. Evet, ben de öyleyim. Benim tek sorunum var. Programda saat 15'te işimizde olmalıyız.
ekstra disipline gerek olmadığı için.
İşimize karşı birbirimizin saygı göstermeliyiz.
Evet ama sen de biraz Başak Çokan vibe'ı alıyorum Nihal.
Evet benim senden birkaç küçük isteğim olacak aşkım. Onu off the record'da seninle özel konuşmak istiyorum ben. Onun dışında ben sana bunun sözünü verebilirsem başlayacağım zaten.
Evet, şu anda bütün Bizi seven insanlar mesajlar atmışlar, deli gibi mesaj atmışlar bize. Evet, Tarkan'la ilgili ne düşünüyorsun?
Ben
Şu üstündekini çıkarır mısın? Jon Snow gibi görünüyorsun ekrandan.
<laughs> sorun yok. Jon Snow'u severim.
Ha?
Yani Tarkan için ne diyebilirim ki? Yani ben Tarkan'ı çok sevmem, çok dinlemem. Bir de şu, bakın yurt dışı bunun ayrımını çok güzel yapıyor. Örneğin bakery fırın, cucumber başka bir şey. Yani teacher öğretmen. İnsanların meslekleri var ve başka bir meslek grubu, diğer meslek grubunu böyle yapmıyor yani. Şimdi bir şarkıcı bir şarkı yapar ve görevi insanları mutlu etmek, eğlendirmek, oynatmaktır. Bu kadar detaylı düşünürsek, Tarkan'ın üzerine bu kadar gidersek mutlaka bir şey bulacağız yani. Siyasetçi siyasetçidir, şarkıcı şarkıcıdır. Neden biz bir şarkıcıyı bir siyasetçi pozisyonuna koyup acaba ne demeye çalıştı diye düşünüyoruz?
Evet ya.
Siyasetçiler her gün mecliste konuşuyorlar. Açın onların videolarını, onlar ne demeye çalışmış? Onları irdeleyin. Yani bir şarkıcının şarkısını açıp, klibini açıp yani onu böyle bu şekilde yorumlarla boğmak bence doğru değil.
Sezen Aksu komedi. Sezen Aksu'nun olayı komedi zaten. Adalar bilmem ne demiş ya. Bir caps gördüm, gülme krizine girdim.